Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis 3 Remastered serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, en son mayınları eklemiştik abi. Bizim için patlamayacaklar şimdi. Yeşil gözüküyorlar gördüğünüz üzere. Şimdi üst kat parkına gideceğiz. Gidelim. Allah. Bu ne lan?
Ne?
Sorun nedir?
Yok bir şey. Sadece bir enerji patlaması. Şimdi gitti.
Bunun adı neydi? Bak unuttum. Hatırlıyorsanız yorum bırakın hemen videonun altına. Yorum atmak, videoyu beğenmek arkadaşlar kanalı büyütmek için
Yardım lazım.
en kolay yol. O yüzden desteklerinizi bekliyorum.
Bas.
Kanal ne kadar büyürse o kadar daha kaliteli içerikler üretmeye devam edeceğim bu arada. Bilginiz olsun.
Sessiz ol.
İyi misin sen?
Bir şey yok. Orada. Ölüm işareti.
Kesin menisküs.
Görürse sıçtın demektir.
Menisküs ağrısı.
Geri, geri gel. Ne buldularsa şu anda öyle.
34. istasyon çok mu uzak?
Birkaç tıklama. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız.
Hayır. Sel kapanıyor. Etraftan dolaşacak zaman yok. Öldürme çapı ve ateşleme oranı yönetilebilir parametreler içinde. Bundan doğrudan geçebiliriz.
Beni duyuyor musunuz piçler? Evet, hepinizle başa çıkabilirim. Hadi gelin. Görelim marifetinizi. Hadi. <laughs>
Delirdin mi sen? Şu silahlar seni paramparça edecek.
Ah, yani şimdi anladın mı? Nano giysimi aldılar Prophet. Ben insanım.
İnsan mı? Sef'i durdurmak için ne kadar çok fedakarlıkta bulunduğumu biliyor musun? Onları nasıl geri alacağım? Lanet olsun.
Peki planın nedir?
Destekle. Hedefleri belirle ve öldür. Intel. Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun.
Bu benim bildiğim Psycho değil.
Her şey değişir. Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör 1 Delta 0'da olduğu gibi. Bunlar potansiyel ön bellek konumları. Bizim birinci hedefimiz Kule 3 Delta 3. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz.
Peki.
Sektör 1 Delta 3 iyi görünüyor.
Tamam, gideceğim abi oraya.
Orta. Sektör 1 Delta 0. Sektör 1 Delta 2 bir şey var.
Uyarı. Özne Prophet'ı.
Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyordum. Bu kadar.
Sanıyorsun da enerjim bitti.
Neyimiz olduğuna bakalım ve bir sonraki sektöre geçelim.
Allah'ım. Tamam, buraya ateş edemediler.
Burada hiçbir şey yok.
Şöyle saklanalım şuraya. İkinci hedefimiz şurası olmalı. Daha yakın. Burada da bir hedef varmış. Önce şuraya gidelim de orası daha yakın gibi. Yüzebiliyoruz burada. Şahane.
Ön belleğe gidilemiyor.
Allah, silah kilitlenmiş. Hani ateş gelmedi. Tamam. Beni en son orada gördüğü için shift'e basınca ne oluyor? Silahı dengeliyoruz. Vay. Allah. Lan korktum he. Rahat rahat konuşuyordum ama. Burada da mı görüyor silah bizi? Yok artık.
Burada biraz enerji dolduralım. Tehdit kırmızıya niye çıktı abi? Bu da görüyor bizi. Ama bir şey atmadı. Ha lan. Attı vallahi. Lazeri görebiliyormuşuz. Şimdi görebiliriz.
Sanırım bu oraya gidilmeyecek demek. Sektör 1 Delta 6'ya öncelik verin. Sıkı rakip.
Allah. Bu taraftan devam edeceğim. Tamam, beni burada göremiyor olmaları lazım. Biraz daha enerji toplayalım. Buraya saklanayım. Yerine geçeyim. Tamam. Tehdit algısı kırmızı olmadığı sürece bir sıkıntı yok sanırım. Böyle burada biraz daha enerji biriktirelim. Bu uyarı sesi sanırım bug'lı. Erken ötüyor. Biraz enerji dolduruyoruz yine. Burada tekrar enerji dolduralım.
Şarjör bitti. Silah sistemi devre dışı.
Al abi. Buna sıkacağız galiba.
<laughs> Lanet olsun. Onu nasıl ateşliyorsun?
Şarjör yüklendi.
Ah,
Tamam. Allah.
ama lanet olsun, çok güzel.
Lanet olsun.
Pekala, senin dikkatini çektin. Hemen çıkmamızı öneriyorum.
Şurayı bir hackleyelim ama.
Yüksek rakımlı savunma kulesi 3 Delta 3 devre dışı.
Lan. Allah.
Yanıt birimleri
Canımız yandı hackleyemeyince.
hareket edin.
Pozisyon güncellemeni ver, bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Okumuz galiba tamdı en son. F'ye basarak ne yapıyorum? Lamayı bırakmak için mi? Tamam, zaten 9 tane var okumuz. 9 tane çok az ama burada ya. Neyse. Tamam. Psycho ile randevu. Psycho ile orada buluşacağız. Tamam.
Gunslinger 2-1, aktüel. Düşman Icon konuşması hala bölgede olduklarını gösteriyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Şimdi alana çıkıyorum.
Aha.
Tamam. Charlie ekibi öne geçin. Tamam. İsyancılar mıydı dersin? Olamaz. Haftalardır kuleyi vurmaya çalışıyorlar.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alanı aydınlatabilir. Onları şuradaki gölde dene.
İşte orada. Kuleyi alan pislik.
Ölüyor mu?
Güvenlik kilitlenmesi devrede.
Ölmedi. Şimdi öldü. Allah. Allah.
Bravo Prophet. Sel destekleri yolda.
Bravo mu? Bu bitti. Bunu at. Kenarıya artık.
Sektör şimdi kilitlenmede.
Allah. Bombanın üstüne koştuk biraz ama. B'ye basarak geri çekebiliyormuşuz. Şimdi öğrendim. Okay.
Uyarı. Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi algılandı.
Tamam.
El bombası! El bombası! Son temas noktasını arayın. Arkanı kolluyorum.
Buraya boşa bir tane şey gitmişti ama.
Sonsuza kadar saklanamazsın Prophet.
Uyarı. Birincil varlık yok edildi.
Gel şurada da şunu öldürürsek. Tamam. Hepsini temizledik.
Oklarımızı da alalım.
Gözetim, Prophet burada. Herkes öldü. Hemen desteğe ihtiyacım var.
Aha, şurada mı? Neyse dur, oklarımızı bir toplayalım.
Şu anda yükselmiş durumda.
Aa, yüksek kapasiteli Scar AB için diyor. F'ye bas diyor.
Yaşayan biri...
Tamam. Değiştir abi. 80 mermi alıyormuş bu şarjörüne.
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda.
Çok iyi. Ama scope'u da var. Böyle susturucu takalım. Tek atış. Tamam. Bu seri şekilde atıyor ama. Tek tek atamıyoruz bununla. Neyse.
Güvenlik kilitlenmesi devrede.
Atabiliyoruz aslında. Ama şimdi şurada bir okumuz vardı. Bunu alalım. Bomba alalım. Mühimmat alalım. Ha, şuradaki oklarımızı da toplayalım.
Sektör şimdi kilitlenme durumunda.
Tamam. Okeyiz. Koşalım. Koşalım, koşalım, coşalım.
Dikkat! Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
Psycho'ymuş o.
Uyarı. Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi algılandı.
Çok hızlı koşuyor lan. Yorulmuyor da galiba. Biraz yoruldu ama epey yol aldık yani. Ne oldu?
Evet.
Benim.
O silahı nereden buldun?
Önemli değil.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsundur. Hadi, tren alanına tünel açacağız.
Bitti zaten. Cephanesi bitti. Hop.
Dayan, neredeyse oradayım.
Gel gel tamam. Sel savunma tareti varmış o tarafta. Bu tarafta ne var? Boş burası. Tamam, oradan gideceğiz belli ki.
Biliyorsun, bu önemli. Sen ve giysi hakkında bir sürü şey söylen. Uzaylı modifikasyonları, o öngörüler. İnsanlar bilmeyen biri olduğundan bile emin değil.
Lan adama takıldım. <laughs>
Neye inanıyorsun?
Ben buradayım değil mi?
Sessiz ol. Allah aşkına sessiz ol.
Lan ben bir şey yapmıyorum.
Etrafından dolaşmamız gerek.
Ben bu kapıyı açarım ya.
Kapıya dikkat! Kapıya dikkat! Buraya doğru geliyor.
Bunu hackleyebiliyoruz.
Var mısın hiç? Tamam. Diğer tarafta buluşalım.
Tamam. Yani indirebildiklerini indir abicim.
Destek gönderin.
Orada bir şey var.
Tamam, son pozisyonuna gidin.
Buradan gidebiliyor muyuz? Herhalde içeri girip bu tarafa doğru gideceğim.
Adam gitti. Gidelim. Gözünüzü dört açın. Nereden geliyor?
Son temas noktasını arayın.
Pozisyon değiştirdiğimi bilmiyorlar.
Ortaya çık ve bizimle yüzleş, seni korkak.
Gizli öldürdük. Sistem yukarıda mı? Yukarıya nasıl çıkabilirim? Buradaki okumu alayım. Allah. Arkadan destek gelmiş. Ne ara geldiniz lan?
Çok güzel attın he vallahi el bombasını. Nerede öğrendin bu kadar güzel atmasını ya?
Ben arkanı kolluyorum Prophet.
Tamam. Patlatalım da sağlam kalmasın. Hoppacık.
Sanırım bizi...
Buradaymış veri. Hemen toplayalım.
Ne olmuş lan burada böyle? Kara kutularını kontrol edin. Nasıl öldüklerini öğrenin. Ben yukarı çıkıyorum. Neler olduğuna bakacağım.
Kara kutularımı. Ne? Kuzey tren istasyonuna ulaşın. Abi efendim. Buradan cephane alalım. Bombamız da var değil mi? İki tane hem de. Ama onları kullanmamız gerek.
Ateş! Ateş! Yayılın! Otlaktan çıkıyoruz. Yürüyün! Sıkın, sıkın, sıkın! Maksimum! Geri çekil. Bir şey. Şşş. Duydun mu?
Evet. Şimdi buna görüşü açalım. Temiz gözüküyor.
Nano görüş devrede.
Allah. Öldük. <laughs> Bu sefer çimenlerden kurtulmam lazım. Şu tarafa gitmem lazım. Çimenler tehlikeli abi.
Psycho, bize neyin saldırdığını gördüm.
Evet biliyorum, avcılar.
Bunlar ne oğlum ya?
Bilmez miyim? Bu planlanmayacak.
Karanlıktan çok gözükmüyor ama deli dehşet bir yaratık. Şarjörünü değiştirelim. Çimenlerin arasında kalmak çok tehlikeli abi. Orada hata yaptım. Ve etrafı bir tarayalım. Burada başka bir şey yok gibi gözüküyor. Kapıyı açarak ilerleyelim.
Gördüğüm kadarıyla Ceph koordine değildi, vahşilerdi, stratejileri yoktu.
Dediğim gibi sadece kimsesiz ve başıboşlar dışarıda çünkü sel savunma kulesini patlattık.
Belki de haklısındır. Hayvanlar gibi davranıyorlar. Kovan zekası diye bir şey yok. Tamam, şimdi Alpha Ceph nerede?
Bunu kendine sakla. Avcılar ve sel tarafından kıstırıldım. Motor bölmesini keserek geç ve benimle yukarıda buluş.
Hackliyorum ama hacklenmemiş gibi gözüküyor. Bunu da hackleyelim. Umarım tamamdır. Şu basarak yayı seçin. Ok türlerime. Ne? Düşük çekme ağırlığı. Çekme hızını azaltır. Farklı çekme türleri de var. Orta çekme ağırlığı düşük. Yani daha yavaş çekme, orta düzeyde çekme ve güçlü çekme. Güçlü çekme mesela çekme hızını azaltıyormuş. Daha yavaş çekiyor yani. Hasarı arttırıyormuş. Hızlı çekme bunu hızlı çekiyor ama hasarı azaltıyor. Bu ortası standart. Ve farklı türde oklarımız da mevcut. Termit uç yani patlayıcı. Havada patlayan bomba ucu var. Bir de elektrik şarjlı uç var. Karbon darbe ya bu fiziksel darbeyle öldürüyor. Çok iyi. Her birinden yani bunlardan üçer tane var. Şöyle yapalım. Şimdi mesela tedarik etsek cephane dolu diyor. Diğerlerinden üçer tane taşıyabiliyoruz. Okey. Tamamdır. Bunları da kullanabiliriz yani. Bunlar çalışmıyor değil mi?
Orada ne var abi? Evet, burada sonlandıralım bu bölümü. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Kanalıma abone olup 500 abone hedefime ulaşmama yardımcı olursanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu beğenerek ve yorum atarak da çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.